Selam Canikolar. Bu oyunu bana çok yazdınız, yorumlarda yazdınız. İlk gösterimde, yani videoyu ilk yayınladığımda chat'e yazdınız. Hatta birkaç tanesi abartıp Instagram'a yazdı. Abi bu oyunu mutlaka görmelisin. Bu oyun gerçekten çok benziyor dedi ve sizi tebrik ediyorum. Bayağı benziyor oyun. Çünkü unitimiz yok. Bununla da hiçbir şey yapamayız. O yüzden bir tane 1000 Robux'a 20.000 alalım. Bu arada öbürü 2500 Robux falandı, 20.000 coin. Bu 1000 Robux. Güzel. Şu anda 20.000 coin'imiz var ve açmaya başlayalım bakalım. Oh, dolandırıldık. Bir tane daha açalım. Oh, çok güzel dolandırıldık. <laughs> Oh, ne olur. Hadi bakalım. Neyse, denemeye devam edelim. Ay, çok kötü şeyleri geliyor ama. Güzel şeyler hiç gelmiyor ama. Ayvayı yedik mi? Devam. Şu anda çıldıracağım. İşte bir tane Titan TV Man Legendary'yi yakalamayı başardık. Mythical falan var ya, hayatta gelmez, ben size söyleyeyim. Bir Mythical almamız yok mu? 9000'imiz kaldı. 10 kere daha açabiliriz. Ama ben birazcık şunları satmak istiyorum. Satarsak bize ne kadar para verecek? Sonra ne kadar paramız oldu? 1K falan geldi. Select Uncommon diyelim. Onları da bir satalım. Sonra da Rare'ları da satsak mı acaba? Satmayalım. Bence 200 lazım bize. Yoksa videoya like atmadınız da ondan mı güzel şeyler çıkmıyor? Lütfen videoya like atar mısınız? Hemen şu anda. Şu anda like atın ve güzel şeyler çıksın artık. 6K kaldı. Hadi artık ver bir şeyler. Hala dandik dündük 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 dandik dündük dündük dandik şeyleri veriyorsun ama. Hadi ama. Ay, çok sinirim bozuldu şu anda. Artık bir mythic ver yani. Bir mythic ver artık. Rare'ları da satacağım. Bakalım Rare'lar bize iki kere daha açma şansı verecek. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Yok ya, vallahi çıkmıyor. Şu anda 1000 Robux'um çöpe gitti. Son artık, bu son. Geldi geldi. Gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Neyse bakalım, şimdi easy map'e gireceğiz ama şu unitleri bir kullanmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak nasıl bir unit kullanalım? Şunu bir seçelim. Daha sonrasında şunu alalım ve de şunu alalım. Bakalım bunlarla neler yapabileceğiz. Hard'ı deneyeceğim. Yani fena değil aslında. Hard'da bir neler yapabiliriz bir bakalım. 1000 veriyormuş. Oha! Bu oyunda Robux harcamaya gerek yok ki. Hemen şuraya 200'lüğü bir koyalım. Bence gayet güzel ya. Evet, 200'lüğü koyduk. Hop, tekmeyi koyarım kafana. Hop. Çok güzel. 400'lük yapmamız lazım. 400. 400 yapınca hemen şunu deneyeceğim. Bu arada bu unitleri ben daha önce öbür oyunda hiç kullanmamıştım. Bir scientist, scientist falan olsaydı güzel geliştirirdik kendimizi ama bir şey çıkaracağım. Evet, 400 yaptık. 400'e de şunu kullanabiliriz. Şöyle, oh mis mis. Alabilirsin değil mi? Alıyoruz gibi.
Small tuvaletleri bile zorluk çekiyorsak biz ayvayı yemiş ki. Vallahi ayvayı yemiş ki. Kaçıyor kaçıyor, arkandan kaçıyor. Panik yok, çok eğlenecek. O bayağı bir alan kapladık ve gücümüz de bir tık daha yükseldi. 75 oldu artık. Bunu hiç kullanmadım. Hatta bunu da kullanmadım. Bayağı bildiğin oyunun çakmasını yapmışlar ya. Tek farkı tuvalet değil de gördüğünüz gibi noob şeklinde çıkıyor olması. Spider tuvaletler. Yani belki bu banlanmayabilir. Taretler benziyor ama tuvaletler pek benzemiyor bu arada. 1000 olmak üzereyiz. 1000 olursak mükemmel olur. Geç diyorum. Roket tuvalet geliyor. Hakikaten roket gibi ha. Aa, bu bizi patlatır. Bu bizi patlatır. Oğlum bu çok hızlı. Sen git abi. Vallahi sana güle güle, çünkü ben senin için taret çıkarırsam ayvayı yemiş ki. Sen git bakalım, bizi patlatacak mı acaba? Roket tuvalet bizi patlatır mı? Bence Oy! Bildiğin patlattı beni. Oy! Gördünüz mü? Bildiğin patlattı. İçimizden geçti. Unitleri bir satmaya bir başlayalım bakalım. Sell unit. Varımızı yoğumuzu satıyoruz ya. Bu nedir ya? Peki şu 200'lüklerden birkaç tane satsam mı acaba? Oldu ama hiçbir şey çıkmayacak. Gene bir şey çıkmadı. Çıldıracağım. Bu oyunda neden hiçbir şey alamıyorum ben? Biz ortayı deneyelim bakalım. Hard'ı yapamadık. Event varmış. Event'i deneyelim bakalım. Event nasıl bir şeymiş ve ne kadar veriyormuş hep birlikte görelim. Eventler bir tık daha iyi oluyor çünkü. 2500 mü? Girelim bakalım alabilecek miyiz? Bakalım güçlü mü? Event güçlü müdür ya? Bir tane daha geç deyip direkt 400'ü çıkaracağım. Bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim. Onu nereye çıkarabilirim? Ha, buraya çıkarabilirim. Geç diyorum ve 400'ü şuraya. Ha, şuraya çıkarabilirim. Al bunu, al bunu, al bunu. Güzel, al bunu, al bunu. Alan birazcık dar oldu. Bir tık daha güçlendirirsem çok güzel olacak. 500 olmamız lazım. Bakın alanım çok dar oldu. Ama bunu ne için yaptım? Buraya kadar gelecek diye yaptım. 400. Bunları aldığımız zaman bize bir 100 verir mi? 415. Yok, vermez. Yani buradan kaçan en azından oraya gelsin. Çok saçma bir şey yapıyorum. Evet, farkındayım. Ama yapmak zorundayım. 200'lüyü de şuraya çıkaralım da belki bir iki tane tık tık vurur. Vur şuna. Oğlum vursana. Hah, vur. Vur. Çıkma. Hah, tamam, çok güzel. Bunlar bundan nasıl kurtuldu gitti ya? 500 olduk. Hemen şunu bir tık güçlendirelim. Şu anda bir ordu. Aha, geliyor gene. Psikopat geliyor. Deli manyak <laughs> geliyor gene. Deli baş, nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun sen? Oho, hiçbir şey yapamadık. Gene patlattı bu bizi. Oğlum ben seni nasıl durduracağım ki? Ay vallahi gene gidiyor ya. Oğlum dur. Dur burada. Hop, geçmiş. Aa, 700 verdi. Oğlum ben bu oyuna girip çıksam, kaybetsem gene bayağı para kazanırım. Peki ben bu oyunda 2x coin alsam 700 değil 1400 olacak. Ben 5-6 kere oyuna girip çıksam zaten o parayı kazanırım. Şimdi bir de öyle deneyeceğim. Birkaç kere maç yapıp çıkacağım canikolar. Hatta hiçbir şey koymayacağım. Para kasmanın en güzel taktiğini bulduk galiba. Oğlum iki kişi birden geldi. Oğlum sen niye geldin? Ben kaybetmek için oyuna girdim. Benim yüzümden sen de kaybedeceksin bebeğim. Üzgünüm ama kaybedeceksin. Çünkü ben hiçbir şey koymayacağım. Hatta bir tane de... Aa, Türkmüş oğlum. Sen Türk müsün? Kamera lop. Hadi bakalım. Kanki biz bunu geçebilir miyiz acaba ya? Ben daha bir şey çıkarmadım. Bekliyorum. Patlamasını bekliyorum. Çocuğa gıcıklık olsun. Bir skip daha diyeceğim.
<laughs> Bakalım ne olacak. Binliği görebiliriz belki. Ben şimdi binlik çıkaracağım. Bu bunları almaya çalışsın. Bir daha geç diyorum. Gıcıklık değil mi? Şuraya Legendary'yi çıkaralım bakalım ne olacak. Ah, zannediyor ki bende çok güzel unitler var. En iyi unitim bu oğlum. <laughs> Aa, benimki hiç hareket... Oha, yaktı. Işıkları yaktı benimki. Ben kaybetmek istiyordum ama çocuk bilmiyorum ya. Çocuk kazanmak istiyor. Belki kazanabilir. Unitleri güzel uniti varsa kazanabilir. Bakacağız, göreceğiz şimdi. Bir daha geçti. Ben zaten kaybetmeye oynuyorum. Umarım güzel unitlerim vardır dostum. Yoksa ayvayı yemiş ki. Şu anda sorguluyor beni. Neden skip yaptın diyor. Niye geç yaptın diyor. Yaparım. <laughs> İkimizi de patlatacağım bu oyunda. Spider'ler geliyor. Spider nerede o? Bir tane deli vardı. Bunu da geç yapacağım. Ve bunu da bir tık geliştireceğim. Şu anda çok riskli oynuyorum. Sana da tavsiye ederim bebeğim. <laughs> Bakalım ne olacak. Titan kameramanı varmış. He, hadi bak. Oy oy. Aa, aldık delibaşı. Delibaşı aldık. Bu oyunu kazanacak mıyız acaba? Bu oyunu kazanırsak 5000 gold yapar. Oo, bayağı iyi. Kazanırız da belki. Bilmiyorum şu anda. Yine geç yapacağım. Niye yapıyorum bilmiyorum ama yine geç yapacağım. Şu anda iyiyiz. Alırız bence. Large tuvaletler geliyor. Bence bu bölümü de çok rahatlıkla geçeriz. Geç diyorum direkt. Ve bunu bir tık daha upgrade ediyorum. Oha, roket 2 tane oldu. Oha 3 tane. Oha 4 tane. <laughs> Şu anda patladık. Patladık. Çok güzel bir şekilde patladık. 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 Çok güzel bir şekilde patladık. Patlamadık mı? Oha, aldık. Nasıl ya? Patladık zannettiydim ben. Niye patlamadık biz bu arada? Patlatacağım oğlum seni. Kendimi de seni de <laughs> patlatacağım. Yine geç yaptım. Çocuk şu anda çıldırıyor. Aha, large tuvaletleri alamayız bence. Bence alamayız. Bence alamayız. Kaybetmek için uğraşan Niko. <laughs> Bence alamayız. Alabilir miyiz? Alamayız. Aha, aldık. Vallahi bunu da aldık. Patlamaya çok az kaldı. Patlamıyor muyuz ya? Niye patlamıyoruz biz? Ay, her şeyi alıyoruz. Şu anda deli gibi her şeyi alıyoruz. Şunu bir tık daha yükselteceğim şimdi. Bakalım ne olacak. 5500 olmamız lazım. 5500 olabilir miyiz? Yeni gelen bir şey var. Bu neymiş? Large Spider Tuvalet. Bunu alabilirsek yani güzel olur. Alamazsak da hiç problem değil. Neden? Ya biz neden yenilemiyoruz? Geç yapıyorum gene. Bu sefer kesin yenileceğiz. 6000 oldu. Bir upgrade edelim. Bu arada bir sonraki upgrade'in 1500 olması çok saçma değil mi? Geç patlayacağız dostum. Max level olduk şu anda. Oha, roketler geliyor. Roketler geliyor. Roketlere bir şey yapabilmem için benim en azından 2000 olmam lazım. Ama roketlere hiçbir şey Oha, roketleri çok iyi alıyoruz. Çılgınlar gibi roketleri alıyoruz. Oha! Oğlum bu nasıl iş ya? Bize zorla oyunu bitirecek bu çocuk. Ben de bir yükseltirsem var ya çok efsane olacak. Hop tamam, buradan almaya başladım ben de. Missingen. Ay gidiyor bizim roketler gidiyor. Burada ne kadar paramız var? 1000 lira şunu.
Şöyle nereye koysam acaba? Oğlum patladık. Oo yaşasın patladık. Oo <laughs> yaşasın patladık. <laughs> Çocuk şu an çıldırıyordur. 3400 oldum. Çok güzel. Bir tane mythic bulabilirsem var ya mükemmel olur da bulamayacağız galiba. Oğlum patladığımız halde 3400 olduk. Çok iyi değil mi? Efe geldi. <laughs> Sinir oluyor şu anda. Oğlum epic çıkıyor. Sadece epic çıkıyor ya. Hadi bakalım. Ben birazcık oyunda kasacağım. Oyunda çok garip bir şey dikkatimi çekti. Size onu göstermek istiyorum. Şimdi oyunumuz bu zaten. Tıklıyoruz ve oyunda Store bölümüne giriyoruz. Store bölümünde gördüğünüz gibi 2x coin normalde 500 Robux iken burada 50 Robux. Acaba dedim şuradaki rakamı yanlış yazdılar da tıkladığımız zaman kaç Robux alacak diye merak ettim. Hakikaten 50 Robux alıyor. Yani bu Game Pass'i 500 Robux yerine bu bug'ı düzeltmeden eğer Game Pass harcayacaksanız bu oyuna mutlaka alın. Ben Berat'a aldım bunu. Kendi hesabıma 500 Robux almıştım ama Berat'ın hesabını 50 Robux aldım. Böylece ufak bir bilgilendirme yapayım istedim. Eğer bu oyunda Robux yatıracaksanız bunu kaçırmayın. Canikolar, oyunda acayip bir problem var. Yaklaşık 30k falan harcadım. 20k'nın haricinde 30k harcadım ama şans olmadığı için en fazla çıkarabildiğim unitler bunlar oldu. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi en fazla bu legendary'leri çıkarttım. Epic'leri sildim zaten. Yani bir işe yaramıyor diye legendary'ler duruyor. Hatta bunları sell unit diyelim. 630 daha yaptık. 11k'mız var. Yine açmaya başlayacağım. Ama yine de bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü gerçekten hiçbir şey çıkmıyor. 20-30 kere maç yaptım Canikolar ve en fazla birinde sadece Titan gördüm. Diğerlerinin hiçbirinde Titan yok. Yine 10K'yı bitirdim ve elimdeki unitlere bakar mısınız? Daha bir tane de burada varmış, bir tane de burada varmış. Hatta şunları da satayım ben. Yani epic çıkıyor, birazcık zorlarsanız legendary çıkıyor. Legendary'nin de dandik olanı çıkıyor. Yani doğru düzgün bir unit vermiyor oyun size. Ama yine de biz bir hadi bir normal bir maç yapalım ve neler geliyormuş oyunda hep birlikte göreceğiz. Şimdi bunu aldık, bunu aldık. Bir scientist olsaydı en azından para kasıp bir şunu aldım, bir bunu deneyeceğim, bir bunu deneyeceğim, bir de bunu deneyeceğim. Ben shop'tan 1K Robux'a, yani 1000 Robux'a 20K coin aldım. Onu harcadım. Yani toplamda 80K coin harcadım ama gördüğünüz gibi şunlardan daha iyisini elde edemedim. Şu anda şans Game Pass olmadığı için hiçbir şey çıkmıyor doğal olarak. Bilmiyorum, şu anda bu eventi değerlendirmeniz lazım. Bu eventte oyunda hiçbir şey yapmayın. Mesela atıyorum, bakın şu anda oyuna giriyorum. Bakın oyunda hiçbir şey çıkarmayacağım. Hiçbir unit çıkarmayacağım. Auto skip dedim ve oyunun patlamasını bekliyorum. Oyun patladığı zaman bize ne kadar coin verecek hep birlikte göreceğiz şimdi. Ben genelde bu oyunda en iyi yapabildiğim 8. wave'e kadar gelmek. 8. wave'e gelirsem 1600 alıyorum. Ama normalde hiçbir şey yapmayın. Bakın oyun buraya kadar zaten 5. wave'e kadar geliyor. En baştan çıkıp en sona gelene kadar 5. wave oluyor. Ve hiçbir şey yapmadığım halde şu anda oyun bana direkt olarak 1000 coin verdi. Yani 1000 altın verdi. Hiçbir şey yapmadığım halde. Ama bende 2x coin Game Pass'i var. Sizde de yoksa 500 alırsınız yani. 500 çok rahat 3 dakikada kazanabilirsiniz ve böylelikle bu oyunda para kasabilirsiniz. Dediğim gibi eğer bu oyuna Robux yatıracaksanız buradan almayın. Burada 500 Robux alıyorsunuz ama diğer tarafta, yani gösterdiğim yerde 50 Robux alıyorsunuz. Böyle bir saçmalık var. Onu oraya koymuşlar. Büyük ihtimalle yazarken 500 yerine 50 yazmışlar. Belki de bunun farkında bile değiller. Hatta işe yarıyor mu diye Berat'ın hesabıyla girdim. Aynı şekilde oyunda hiçbir şey yapmadan 5 wave'e kadar geldi ve 1K ne yaptı? Bana coin verdi. Hadi şu Easy'de Easy'yi yapabilecek miyiz acaba? Bir bakalım. Easy'de 200 altın veriyor. Easy'yi başarsak bile bize ne kadar verecek? 400 verecek. Medium'u yapamayız büyük ihtimalle. Medium'u yapmamız için 500. Ben oyunu bitirdiğim zaman o kadar uğraşacağım ama 1K alacağım. Ama orada 3 dakikada alıyorum 1K'yı. Yani böyle de saçma sapan bir şey var. Ben size neler var, kaç wave'den oluşuyor onu göstermek için oyuna gireceğim. Ama asla bu map'leri oynamayın, eventleri oynayın. Hiçbir şey yapmasanız bile para kazanıyorsunuz eventte. Şimdi buraya geldik, hem map'i bir görelim istedim hem de bakalım neler varmış. Gördüğünüz gibi hemen çıkıyor ve geliyor. Yani en iyi yerimiz bizim şurası galiba. Şuraya hemen 200'lüğü koyup arttırmayacağım, yükseltmeyeceğim. Bu arada bu unit iyiymiş. Şöyle 100 arttıralım bunu. Şimdi 100 arttıralım bakalım ne kadar büyüyecek. 30'du, şu anda 40 alıyor. Şu anda 460 oldum. 500 olduğum zaman şuradaki Speakerman'i çıkarmayı düşünüyorum. Bakalım. Evet, 500 olduk. Hemen Speakerman'i şöyle şu noktaya çıkaralım. Çok da bir şey vurmuyor açıkçası ama geliştirmeye çalışacağız bakalım bunu. 600'de yeniden geliştirebileceğiz. Hemen geç diyelim bunu ve arttıralım. Şu anda merak ettim, bu Speakerman'de bir değişiklik olacak mı? Şu an max olmasına rağmen şurada normalde kırmızı buhar gibi bir şey çıkması gerekiyordu. Kırmızı bir duman çıkması gerekiyordu. Çıkmadı. Şu anda bu max level. Çok zor. Alamayız bence. Bir tane daha çıkaralım hadi devam etsin diye. Ama büyük ihtimalle yine patlar diye düşünüyorum. Bakalım. Ve bize 478 verdi. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Buralarda, bu maplerde hiç kasmayın. Bir sürü zamanımı aldı ama sadece gördüğünüz gibi 570 verdi. Ve 2000 var. Şu anda 2000'i de harcayalım. Yine gördüğünüz gibi çer çöp gelecek. Şu da bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor. Bunu da anlamıyorum. Niye gözüküyor, niye gözükmüyor. Size göstermek için yapıyorum. Yine çıkmayacağını biliyorum. Şimdi bir daha deniyoruz. Aha! Vallahi başardım galiba. Herhalde, kesin galiba. Upgrade Titan'ı çıkarttım. Şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi. Oy, nasıl başardım ben bunu şu anda? Tamam, bu çocukla hallederiz gibime geliyor. Çünkü bu gerçekten bayağı güçlü bir şeye benziyor. Kamera astronot. Bunu almak lazım aslında. Bu bayağı güçlü bir şeye benziyor ama çıkmadı bende. Legendary mi bilmiyorum. 1500 yapana kadar bekleyeceğim. O da benim bir şey çıkarmamı bekliyor ama gerçekten gerek yok. Oo, bir tane daha çıkarttı. Güzel. Güzel güzel. 3 1500'ü olduk. Upgrade Titan kameraman.
Gördüğünüz gibi bu oyundaki en iyi, hatta şu anda bir hoşuna gitti galiba bunu çıkarmış olmam. Ha, mutlu mu oldun? Mutlu mu oldun kanki? <laughs> 2500'e kadar yine beklemem lazım. Yani 1000 de olsa gelecek olan bir tane roket var. Tam olarak 15.000. Yani benim onu almam bir tık zorlaşıyor yani. En fazla 6000 falan alabilirim. Bu çocuk yanıma benim bir şey çıkarması lazım. Hatta ben bundan bir tane daha koysam 505 yok. Evet, roket geliyor bakalım. Roketi durdurabilecek miyiz? Yani hiç canı gitmedi neredeyse. Bakalım roketi durdurabilecek miyiz? Durduramayacağız büyük ihtimalle. Bu roket bizi patlatır. Yani bu oyunda böyle bir saçmalık var. Ama 1400 aldık. Şunu bir kere daha geç yapsaydık 1600 alacaktık. Evet, oyun böyle canikolar. Şunu çıkarmış olmam çok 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 iyi oldu. Ama bunu çıkarmak için de baya baya uğraştık yani. Çünkü 50-60k coin harcadık. Eğer 60-70k coin biriktirirseniz bir tane upgrade Titan kameraman sahibi olabilirsiniz. Bunu anladık. Videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bu oyunu ben gerçekten çok sevdim. Önerenlere teşekkür ediyorum. Yeni oyun önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.